Evet dostlarım. Hepinize merhabalar. Yeni bir videodan dayıcım. Ben geliyorum dayıcım. Teşekkür ederim. Ee, burası neresi arkadaşlar? Polonya'nın Çek sınırından geçtik. Çek'e girdik. Ee, işte bir yükümüz vardı. Onu almaya gidiyoruz. Ee, ilk defa böyle bir Çek sınırını kullandım. Ee, şeyden nedir onun adı? Polonya'dan. Bazen böyle küçük kapıları var. İşte ülke sınırlarının çok kullanılmayan ufak tefek ama ben de kaçamak yapmak için kullanıyorum. Yolu uzatmamak namına. Böyle değişik, farklı. Ya şu geniş açıyı aldığım zaman görüntüyü çok bozuyor. Keşke şu an geniş açıyı kullanabilsem ama karanlık olduğu için gördüğünüz gibi bayağı bir berbat yani, çekimi kalitesizleştiriyor. O yüzden böylesi bence çok daha kaliteli. Ya ne çok viraj var be arkadaş. Viraj, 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 viraj. Bir bitmedim be kardeşim. Uzunları da yakalım şöyle. Acayip bir yol arkadaşlar. Hani bu E T S'de falan arıyoruz ya. Hani mod falan yapıyorduk. Böyle dağlık yollar, zorlu koşullar bilmem ne. Alın buyurun size ta kendisi. E T S iki dağlı yollar Pro Mod. Ama çok güzel manzaraları vardı. Hatta Polonya'nın tam Çek sınırında bu dağın zirvesine çıkıyorsunuz. Mükemmel bir kar manzarası vardı. Kar da vardı. Eksi, eksiye düştü hava zaten. Yalnız biz daha ne kadar ineceğiz acaba ya? Arabanın frenlerini de yoruyoruz şu an. İşte bu tarz yollarda arkadaşlar iniş çıkışlarda ee, çok kollamanız gereken bir durum yok. Eğer arabanız eski model değilse. Ama inişlerde her araçta e, eğer ki gerçi retarder de olsa çok kullanamazsınız. Çünkü yol şartları uygun değil. Bakın gördüğünüz gibi şurada buz işareti var. Kar buz işareti üç derece diyor. O yüzden dikkatli olmak lazım bu tarz yollarda. Retarder falan değil. Ben yani interdarı bile şu an kullanamıyorum. Interder mi dersiniz, dep mi dersiniz artık adına. Ben ondan bile tırsıyorum yani ama şu yolu gitmek ayrı bir keyif. elli elli gidiyor biliyorsunuz maksimum ama gerçekten bir keyif arkadaşlar. Böyle ormanın içinden tıngır mıngır. Evet dostlarım, ee, Bu bizim mesleğe artık ufaktan e, başlayan, benimle irtibat kurup da başlayan arkadaşlarım var. Onları benim kanalıma e, geldikleri günden itibaren ve beni izledikleri tüm videolardan itibaren verdikleri azim için gerçekten tebrik ediyorum. Ee, yani ben YouTube'da şunu yapmamışım. Sadece anlatmamışım. İnsanlar gerçekten canı kulaktan dinlemişler beni. Ee, ve sonuçlarını da şu an e, görüyorlar arkadaşlar. Ben size dedim hani azimli olun, bırakmayın. E, Muhsin kardeşim vardı mesela. Şu anda e, bildiğim kadarıyla Petlas'ta çalışıyor. E, firma değiştireceğim demişti ama sanırım değiştirmedi, bilmiyorum tam. Onunla da bir video yapacaktık. E, kaldı. E, çok genç bir kardeşim. Mükemmel derece. Aynı hani benim ilk başladığım zamanlarımı hatırlatıyor çocuk. Çünkü e, ben de aynı şekil. Yani yaş kurtardığı anda ehliyeti almıştım. Muhsin de aynı şekil. Kardeşim benim e, inat etti, azimi yaptı ve ehliyetini aldı. Ve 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 çok şanslı. Yani daha ilk işinde Mercedes Actros e, yeni kabin, yani M P beş dediğimiz yeni kabinden verdiler ona. E, dediğim gibi yani kime ne olacağı, kimin nereye geleceği hiç belli olmaz. Sadece inanç, kafadaki e, hırs bitmemeli. Ya, insanın hayatında, herkesin hayatında e, ters giden işler olabiliyor. E, siz sanmayın ki benim hayatım çok kolay geçiyor ya da ne bileyim günlük gülistanlık burada oturuyorum böyle işte e, direksiyon sallıyorum, kahvemi içiyorum falan değil arkadaşlar. Herkesin hayatında belli teraneler var ama e, gelip geçen bütün bu dertlere, sıkıntılara karşı gülüp geçmeniz lazım. Hayatta her ne olursa olsun öyle yapmak lazım. Ne olursa olsun e, savaşmaya devam etmek gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki bu dünyada e, düştüğünüz zaman sizi kaldırabilecek kimse yok. Tek başınasınız. Bunu unutmayın. E, güçlü olmak zorundasınız. E, inancınızı kaybetmeyin arkadaşlar. Ehliyetlerinizi topladıysanız gidin başvurunuzu yapın firmalara. Evraklarınız falan tamsa. Ve şu an gerçekten bir ciddi bir açık var. Ee, şu cam sileceğini hızlandıralım biraz. Yurt dışındaki şoföre karşı bir açık var. Ee, bizim firmada da aynı şekil. Ee, dıştaki firmalar için de aynı şekil. Ee, şunu mesajlardan söylüyorsunuz. Çok geliyor D M'den. Ee, işte abi Hilal'e beni aldırır mısın gibi. Ya arkadaşlar şimdi size şöyle söyleyeyim. Ben O konuya gerçekten hiçbir zaman Hilal Trans'ta girmedim. Çünkü ben sizi ne kadar her ne kadar hani biliyorum, tanıyorum, kefil olurum desem yalan olur. Hani bunu söyleyen kanallar var, yapan kanallar var ama bu olay ben yapamam arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani sizi ne kadar tanıyabilirim ki? O dört nokta sıfır köprüsü var diyor burada ama geçeriz, dört sıfır kurtarır yani. Bu arada şu dört sıfır köprüsü neredeymiş acaba ya? Bizim araba da tam dört sıfır ama Çek Cumhuriyeti'ndeki dört sıfırlar nasıl acaba? Polonya'dakilerden geçiyor. üç doksandan geçtim ben de. üç doksandan bile geçiyor. Ancak ee, Çek Cumhuriyeti'nin dört sıfırını bilmiyorum. Göreceğiz. Göreceğiz. dört sıfır demiş. üç kilometre sonra. İşte Avrupa'da böyle güzellikleri var Avrupa'nın. Yani önceden bildiriyor arkadaşlar. Köprü nerede var, işte ne zaman köprü gelecek, ona göre bir işte tırcı, eğer mesela biraz üç buçuk metre ise olsaydı eğer ne olacaktı? Ben ona göre e, dönüşümü alacaktım herhangi bir geniş bir alandan. Tabii bu yolda çok dönüş alabilecek geniş alan yok ama mutlaka vardır. E, dört metre üstünde araçlar dönebilmesi için. Bakın mutlaka ben size şimdi göstereceğim. Bu yolu ilerleyelim. Tırın dönüş alabileceği mutlaka adamlar bir yer yapmıştır. Emin olun yani yapmışlardır. Bakın burada benzinlik var. Benzinliğin içine buradan girip aynen şeker gibi turn back yapabilirsiniz. Ee, tırcı arkadaşlar için de geniş bir yol. yirmi beş ton yasağı var. Ee, altında da altmış dört ton. Ya bir şeyler var ekstra ama bu yolun başlangıcında tonaj yasağı yoktu. Yani buraya kadar geldikten sonra ben bu yolu geri dönmem. Ee, o yüzden devam. Şu geniş açıyı bir alalım bakalım nasıl gözüküyor. Şu an biraz çünkü ışıklı bir ortam var. Geze geze gidiyoruz arkadaşlar. Geze geze dolaşa dolaşa. Evet, bir tren rayından atladık. Hep gündüz çekimi yapıyoruz. Biraz da gece çekimi olsun. Uzunları yakalım, sisleri de yakalım. Önümüzü rahat rahat görelim. Evet. Hani yollar gerçekten mükemmel derecede dar. Şu gittiğim yolun dönüşleri mönüşleri. Uzunlarımızı kapatalım. Gelen var. Daykolar. Evet. Şimdi tekrar yakabiliriz. Yani demem o arkadaşlar, bu yol gerçekten <laughs> mükemmel, zevkli bir yol. Ancak ee, biraz bir tık yakıt düşmanı, çünkü çok fazla iniş çıkışı var. Mesela ee, çıktık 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 bayağıdır da bir iniyoruz.
Ee, o yüzden sanırım inişler de bitti ama ya. Aynen. Şimdi tekrar tırmanış. Ya bu tarz yolların işte böyle antin kuntinlikleri var. Ama manzarası için değer ya. Şu yollar hani ben seviyorum. Dümdüz otoban gitmektense böyle şey gibi, robot gibi. Anlatabiliyor muyum? Şurada işte güzel köy evlerinin içinden falan geçmek harika bir his, harika bir duygu. Evet, bir de bir de bir de bir de dostlarım benim bu mesleğe yeni başlayacak olan arkadaşlar için bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Naçizane beni dinlersiniz, dinlemezsiniz ki zaten beni tanıyan, bilen, ee, saygıdeğer takipçilerim. Of of of. Ha, iyi var. Çukur gibi bir şey vardı da. Çok vuracak zannettim, vurulmadı. Şimdi dostlarım bu mesleğe girdiğiniz zaman şuna çok dikkat edin. Ee, kimseyle ve kimseyle aşırı samimiyet kurmayın. Bakın dipnot bir. Dipnot bir. Önemli uyarı. Warning. Warning. <laughs> Yani dostlarım dediğim gibi kimseyle samimiyet kurmayın. Niye derseniz çok cıvık bir ortam oluyor. Bir de şu var, e, şoför ortamında çok tehlikeli insanlar var. Hani sizin kendiniz gibi gördüğünüz, derdinizi anlattı, açtığınız ya da ne bileyim e, günlük sıradan bile bir şey konuşsanız ya da size hiç yapmadığınız şeyler konusunda e, ithamlarda bulunup yapmış gibi gösteren insanlar olabilir. Ya sen işte firma arabasıyla ne bileyim işte çukurlarda gidiyorsun da bilmem neydi, ben gördüm. Ya işte zarflar, anladın mı sizi arkadaşlar? Yani şey yapmayın, takılmayın, kimseyle muhatap olmayın. Bu sadece şoför camiası için geçerli değil. Araç amirleri, anlatabiliyor muyum? Araç amirleriyle seviyeli olun. Ee, çok aşırıya kaçarsanız belli bir zaman sonra sizi düdüklemeye başlarlar. Eğer ki e, çok aşırı ters davranırsanız yine sizi düdüklemeye başlarlar. Burada <laughs> tam o çizgiyi yakalamanız lazım. Ee, tabii sizin araç amiriniz şeydir. Ben bunu benim araç amirlerim için falan demiyorum. Benim zaten bir uzun süreli arkadaşlığım var artık, kaç sene oldu ileride. Ee, zaten bizim de seviyelerimiz aşağı yukarı belli. Böyle çünkü bazı vıcık vıcık işler var. Onlar olacak işler değil. Sonuç olaraktan iş başka, arkadaşlık başka. O bir zaman sonra arkadaşlık durumu işe sıçrıyor. Olmuyor. O yüzden dostlarım benim ee, bu dipnotumu hatırlayın her zaman. Benden size nacizane tavsiye. Bu arada kaç kalmış? bir nokta otuz iki saniye kalmış. Burada yol çalışması var. Barnağımızı çekelim.
Güveneceğiniz insanlar bir elin beş parmağını geçmesin. Ben bunu altı senelik toplam tırcılık deneyim hayatımda bunu söyleyebilirim size. Ee, çünkü gerçekten yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren o kadar çok insan olacak ki arkadaşlar. Siz bile zaten ne dediğimi sadece bir iki ay içinde anlayacaksınız. Tamam mı? bir iki ay içinde anlayacaksınız ne dediğimi. Buraya da e, <laughs> yorum kısmına gelir. O zaman yazarsınız mutlaka. Ee, ulan arkadaş bu da yan artık yeşil be. Sıktın. Sıktın kardeşim, yak artık. <laughs> Yani muhabbetler böyle dostlarım. Ee, yani bu kanalda eğer kalıyorsanız, beni izliyorsanız zaten kemik takipçim buradaysa beni takip eden insanların ben az çok karakterini zaten ee, bazı şeylere müsaade etmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden ee, azimli olun, bırakmayın, pes etmeyin. Kimsenin lafına kulak asmayın. Sen yapamazsın, sen edemezsin falan muhabbetlerine biliyorsunuz bu işler artık klasikleşti. Ee, yaparsınız, yaparsınız arkadaşlar. Kimler neler yapıyor. Evet, devam. Hadi oğlum yak artık şu yeşili be. bir sıfır. Hadi devam. Liebherr'i getirmişler buraya. Ulan devasa bir ne bu? Şey. Ekskavatör. Burası harbi çok dar ya. Arkadaşlar var ya şu an hani mükemmel. Aha, AdBlue mu? Anam, AdBlue bitmiş. Ulan AdBlue bitmiş lan. Arkadaşlar neyse, adresi çok fazla yok. Yol üstü bir yerden AdBlue alırız. Mazotumuz var. AdBlue'muz azalmış. AdBlue'muzu ekleriz. Dert değil, o kolay iş. Evet. Heh, şimdi geldik dört sıfırlık köprüye. dört sıfırlık köprümüz burası. Arkadaşlar görüyorsunuz, canlı şahit olun. Bu tarz yerlerde kendinizi böyle garantiye alın. Geçiyorum diye önce bir ağır ağır deneyin. Ulan buradan bir geçmese var ya. Buradan bir geçmese sıçtınız arkadaşlar. Çünkü geri çıkışınız da yok. Anlatabiliyor muyum size? Dönüşünüz de yok. Sıçtınız. Evet. Vay be. Ulan tırstım he. Dedim lan bir de geçmez meçmez ama öyle bir imkan yok ya. dört sıfırdan geçiyor. Aslında o dört sıfır değil, o muhtemelen dört nokta bir dört nokta ikidir. Çünkü her zaman tolerans bırakıyor Avrupa'da e, köprüler yazılırken. Yine mi ışık? Ulan ne bu ya? Neyin ışığı bu kadar arkadaşım? Siz ne yaptınız ya?
Ulan bu neyin ışığı ya? Harbiden var ya. Evet dostlarım, ben kırpa kırpa gideyim. Zaten on beş dakika olmuş. Ben size böyle kısa bir naçizane e, tavsiye videosu yapmak istedim. E, önemli detaylar. Bunları anlatmam gerekiyordu siz değerli takipçilerime. Durumlar böyle dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayan arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, abilerim, kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz çok sevinirim. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.